Ya beni yalnız mı bırakacaksınız bu yolda hocam ya? Allah Allah, hadi.
Ya Fatma Hanım, bu işin şey kısmını, çalışma kısmını da yapıyorsun. Sen.
Fındıkla gitmişsin. Hayır hayır, orada benim.
Var. Sonrasında da orada elde ettiğimiz tohumları böyle buraya koyuyoruz. 19 teknik personelle çalışıyoruz. Multidisiplin çalışıyoruz. Aslında tıbbi bitkilerde de öyle olmalı. İçerisinde gıda mühendisinden, kimya mühendisine, ziraat mühendisinden, biyoloğuna, kimyagerine kadar birçok araştırmacı arkadaş var. Onlarla birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Az önce söylediğim gibi biz burada yaptıktan sonra bu iş burada bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Sonrasında laboratuvara gidiyoruz. Gıda mühendisimiz doçent doktor Muharrem Gölükçü tarafından analizleri yapılıyor. Bu şekilde bir ekiple çalışıyoruz. Tabii ki de bir mutfak kısmı var. Mutfak kısmında da işçi arkadaşlarımız var. Kalite analizlerini yapmak için, ki bu kalitesini de belirleyen hiperisin ve hiperforindir biraz önce söylediğim gibi, bunları laboratuvara alıyoruz. Laboratuvarda da üstün olan verimlilerde üstün olan kalite parametrelerini yakalayanları tescil ettiriyoruz. Bu süreçte yaklaşık işte 7-8 yıldır devam ediyor. Bir 5-6 yıl sonra da tamamen tescillenmiş bir adına doğru Türkiye'deki ilk tescilli kantaron çeşidi ortaya çıkacak.
WhatsApp'tan yaprağını ince delik yapılıyor. Bak şöyle güneşe tuttuğun zaman şurada delikler var. Şöyle güneşe tuttuğun zaman yaprağını var.
Evet. Bütün yapraklar öyle diyorsun. Evet.
Özellikle yaşlı yapraklarda daha çok belli oluyor. Yaş.
Çok güzel. Şuradaki o şeyler.
Ciddi çok yani. Şimdi nerede yapalım? Bunun yapım aşaması vardı ama tabii geçen hafta Fatma Hanımlar merkezde. Kantaron yağının kırmızı özellikte olması isteniyor. O kırmızı etken maddeler, bitkide bulunan hiperisin, hiperforin gibi, pseudohiperisin gibi etken maddelerin yağa geçmesi için belli bir sıcaklığa ihtiyaç oluyor. Onun için 3-4 günlük bir süreyle güneşte tuttuktan sonra bunu gölgeye alıyoruz. O bir ay süreyle ya da 40-45 güne kadar da ulaşabilir. Tabii gölgede niye tutuyoruz? Bir taraftan etken maddeyi almaya çalışırken bir de zeytinyağı kullanıyoruz. Bu yağın da bozulmaması için güneşte uzun süre kalmaması gerekiyor. Eskiden de bu savaş dönemlerinde kılıç otu olarak da bilinirmiş. Yani yara, yanık gibi işte savaş yaralanmalarında falan o kesiklerin, işte parçalanmaların daha hızlı iyileşmesi için kullanılan bir bitki. Gerçekten de yanık ve yara gibi tedavide etkin olduğunu bizim de gözlemlerimiz var.